Köyümüzde hasıl olan bir sorunla ilgili olarak vatandaşlar şu anda toplanmış bulunmaktadır. Sorunumuz da bizim buradan geçilecek olan rüzgar RES projesi var. TEİAŞ'ın yapmış olduğu RES projesi var. RES projesinin ÇED raporu hazırlanma aşamasındayken, kurum görüşleri alınırken, ilgili belediyeden yazı alırken Muş Belediyesi'nin yazısında 2000 gerek 8. ayda olsun gerek 12. ayda olsun göndermiş olduğu kurum görüş. Bütün köylerin de sıkıntısı bu hattın buradan geçmemesi, alternatif güzergah varken bu kadar araziyi mağdur edip hem şehrin kalkınmasını, gelişmesinin önünü kilitlemek hem de imarlı arsaların içerisinden geçmek hiçbir akıl mantığa sığmıyordur. Gerekli kurumdan tekrardan görüşüp bunun aklı selim bir şekilde çözüme kavuşturulmasını istiyoruz. Vatandaş da tepkili bu sahada herhangi kamu yararına olan bir yatırım olduğunu biliyoruz ama kamu yararını halkı zarara uğratarak değil de alternatif güzergahtan geçilmesini istiyoruz.
Tamam.